Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Örümcek'le beraber en sevilen parkurlarımızdan ehliyet sınavı parkurundayız arkadaşlar. Bugün ehliyet sınavına girecek kahramanlarımız ama Örümcek hangi arabalar var bugün? Örümcek abi bugün çok güzel arabalar bizlerle. Bak göstereyim sizlere. Arkadaşlar bugün hem Volkswagen ailesi hem de Peugeot ailesi olacak. Gerçekten arabalar muhteşem gözüküyor. Bakalım neler olacak. Umarım iyi olan kazanır ve siz de en sevdiğiniz arabayı yazın arkadaşlar. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Ben de arabaları göstereyim sizlere. Burada gördükleriniz Peugeot ailesi arkadaşlar. Buradakiler ise Volkswagen ailesi. Bizlerle Örümcek başlıyor. Burada Peugeot 10X var. Hemen yanında Peugeot 308. Burada Peugeot 408 var ve burada ise Peugeot Rifter bizlerle. 4 tane Peugeot ailesi araba. 4 de Volkswagen var. Burada Volkswagen Caddy, yanında Volkswagen Golf, burada Volkswagen Passat ve burada ise Volkswagen T-Cross bizlerle. 4 Volkswagen, 4 Peugeot. Bakalım ehliyet sınavında kimler başarılı olacak göreceğiz. Önce Örümcek arabasına binsin ve başlasın arkadaşlar. Araba çok güzel gördüğünüz gibi Peugeot 10X çok çok güzel konsept arabalardan bir tanesi. Dikkatli bir şekilde ehliyet sınavını tamamlamaya çalışacak Örümcek. Hata oranına göre yapacağım arkadaşlar. Yani çok fazla kaza, çarpma, hasar alma durumu olursa ehliyeti muhtemelen vermeyeceğim. Örümcek başla dostum. Haydi bakalım arkadaşlar. Önce dubalardan dikkatli bir şekilde direksiyon hakimiyetini kurması lazım. Çok fazla dubaya çarparsa ehliyet iptal olur, onu söyleyeyim size. Burada bir tırmanma yolumuz var. Arabayı geriye kaçırmadan çıkmaya çalışacak. Güzel. İniş de aynı şekilde düşmeden yavaş abi. Gaza basma. Aynen böyle güzel. Ve burayı da geçti. Abi bu tarz serilerde aman dikkat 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 dikkat. Ehliyet sınavı çok basit gözüken ama fazlasıyla tehlikeli bir parkur arkadaşlar. Çok fazla kaza yapan, çok fazla hasar alan, çarpan olursa ehliyeti tabii ki vermiyoruz. Burada böyle minik minik drift yaparak giderlerse çok daha güzel olur arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şimdi bir tırmanma yolumuz var. Abi burası bayağı tehlikeli. Buzlu yollarda arabayı ne kadar kullandıkları, ne kadar iyi kullandıkları çok önemli. Tırmanış çok güzel. Peki iniş güzel mi? Bakalım, hadi bakalım, dikkat et. Abi çok iyi ya. Ya gerçekten çok güzel. Yani araba gerçekten bayağı bir çamur oldu, buz oldu, kar oldu ama gördüğünüz gibi yani ehliyet sınavında Örümcek neredeyse sıfır hatayla burada hızlanıp fren yapması gerekiyor.
Oo, fren ve hızlanma sistemi de aşırı iyi. Örümceğin genel kontrolü arabalarla ilgili bayağı güzel. Örümcek ehliyeti vereyim mi sana? Örümcek abi tabii ki vermen lazım. Hiç hata yapmadım ki. Tamam vereceğim zaten. <laughs> Evet arkadaşlar, örümceği biraz korkutayım dedim. Örümceğe ehliyeti vermemek yanlış olur. Çok iyiydi çünkü. Sıfır hata ehliyeti örümcek aldı arkadaşlar. Baldi ile devam ediyoruz. Karşınızda Volkswagen T-Cross var arkadaşlar. Baldi'nin sevdiği arabalardan bir tanesi, bir SUV gördüğünüz gibi. Baldi araban bayağı güzel dostum. Ya tabii ki çok güzel, muhteşem bir araba. <laughs> Şimdi içine bakalım. T-Cross güzelmiş. Recep. <laughs> Recep ne almış? Passat mı? Passat. Ama bu daha güzel Recep. Hadi bakalım, ikisi de güzel Baldi. Umarım az hasarlı, az çarparak güzel bir performans gösterirsin. Hazırsan başlayabilirsin. Haydi bakalım. Büyük arabalar ehliyet sınavında daha sıkıntılı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyük olduğu için aman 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 abi dikkat et. Tırmanmayı da yaptı. İnişi de bakalım. Abi çok güzel. Ya şu an için yani Baldi'nin performansı Volkswagen T-Cross'la gerçekten başarılı gözüküyor. Hasar yok, kaza yok, çarpma yok. Hadi bakalım izleyeceğiz. Buralarda ufak ufak drift yaparak gitmesi gerektiklerini söylemiştim. Olabildiği kadar. Yani drift zorunlu değil ama drift yaparak minik minik kaydırarak gitmesi gerekiyor. Şimdi buzlu tırmanma var. Tırmanmayı yapamayan da ehliyeti alamaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Araba bayağı zor çıkıyor fark ettiyseniz. Ama Baldi işin üstesinden gelecektir. İnişini de dikkatli yapması lazım. Çarpma çarpma aman dikkat. Evet. Orada ona yapacak bir şey yok. Orada zaten toprağa çarptı. O bir hasar değil arkadaşlar. Haydi bakalım. Dön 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 dön. Abi çok iyi ya. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Baksanız abi. Şimdi burada tam gaz Baldi, tam gaz. Bas gaza, bas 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 bas. Hızlı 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 ileride fren yapacaksın. Şimdi bas bakalım. Vay be. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Arkadaşlar bugün hem Volkswagen ailesi hem de Peugeot ailesi gerçekten çok iyi gidiyor. Baldi, sana ehliyeti verdim dostum. Tabii ki vereceğiz arkadaşlar. Hatasız bir performans izledik Baldi'den. Şu ana kadar iki performans, ikisi de ehliyeti aldı. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak. Sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Karşınızda Peugeot 308 var. Yine sevilen arabalardan, ülkemizde çok kullanılan arabalardan bir tanesi. Thor arabanın içini göster dostum bize. Vallahi içi de gerçekten çok güzel arkadaşlar. Dışı da içi de çok çok güzel gözüküyor. Dikkatli bir şekilde yaparsa bence parkuru rahatlıkla tamamlar ve Thor'a da ehliyeti veririz gibi gözüküyor. Thor hazırsan başlayabilirsin. Haydi bakalım.
Abi çok rahat ya. Gerçekten bakın dubaları çok rahat geçiyorlar. Tüm arabalar hem de tüm kahramanlar. Tırmanmayı çok rahat yapıyorlar. İnişte de gördüğünüz gibi hızlı gitmiyorlar. Olması gereken bu. Yavaş gitmesi lazım. Gerçekten bugün hem Peugeot ailesi hem Volkswagen ailesi çok ama çok iyiler. Tabii henüz bitmedi. İzleyeceğiz daha kahramanlarımızı ama şu ana kadar söylüyorum. Gerçekten başarılılar. Dikkatli bir şekilde sıfır hata ile gidiyorlar. Helal olsun onlara. Ve şu an için tekrar bir buzlu tırmanmamız var. Burayı tamamlaması gerekiyor kahramanımızın. Thor hızlan biraz. Araba kalmasın abi. Hızlan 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 hızlan. Ve geçti. Gayet güzel. Haydi bakalım. Dikkat et. İniş biraz tehlikeli olabiliyor ama bu sefer Thor gerçekten güzel indi ya. Abi tarlada bile, çamurda bile arabanın performansını görüyorsunuz değil mi? Ve en önemlisi Thor çok güzel kullanıyor arabayı. Kaza yapmıyor. Çok güzel bir şoför ve şu an hızlanıp fren yapacak. Adama dikkat et. Adama dikkat et. Bas frene bakayım. Ve evet harika abi. Hem fren hem hızlanma gerçekten başarılı. Şöyle görüyorsunuz. Hemen Baldi'nin yanına park etsin Thor. Tamamdır. Sizce ehliyeti verelim mi? Tabii ki verelim arkadaşlar. Muhteşem bir performans izledik. Thor hayırlı olsun ehliyetin 308 ile güzel bir ehliyet oldu. Ehliyet sınavı oldu arkadaşlar. Şimdi sıradaki kahramanımızı izleyelim. Bakalım o ehliyet sınavını geçebilecek mi? Recep abiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Recep abinin arabası da en sevilen arabalardan bir tanesi ülkemizde. Volkswagen Passat karşınızda. Çok güzel gözüküyor. Vallahi ben Passat'la Recep abinin diskalifiye olma ihtimalini hiç düşünemiyorum arkadaşlar. Recep abi bitirirsin değil mi? La tabii la, ehliyet bizim işimizden valla. Ben de bütün ehliyetleri A, B, C, D, E, F, G, H, J, K, L, M. Bütün ehliyetleri aldım ben. Valla bu araba da çok güzelmiş ama yine alacağım. Bütün ehliyetleri toplayacağım bugün. Vallahi Recep abi bilmiyorum ama yani biraz hızlı gidiyor Recep abi arkadaşlar bazen. Öyle yaptığı zaman çok diskalifiye oluyor biliyorsunuz. Recep abi ya hazırsan başla, bekleme bizi. Haydi bakalım. Ehliyet sınavı Recep abiyle başladı arkadaşlar. Tırmanmayı yapıyor şu an için. Abi sorunsuz ya. Abi biz buraya çok geldik bu ehliyet sınavına ve burada bence en iyi performansı şu ana kadar hem Volkswagen ailesi hem de Peugeot ailesiyle daha önce bu kadar iyi olduğunu hiç hatırlamıyorum. Yani en iyisi bunlar gerçekten. Çok iyiler. Şu an Recep abi. Abi ne yapıyorsun? Abi niye çarpıyorsun duvara, şeye, dubalara, lastiğe? Abi bak bir daha yaparsan işler sıkıntıya girer, haberin olsun. Abi bakın dedim size Recep abi bazen böyle yapabiliyor arkadaşlar. Çok acele ediyor, çok hızlı gidiyor, çok çarpıyor. Vallahi bir hata daha gelirse muhtemelen ehliyeti vermeyeceğim. Ama bakalım göreceğiz. İzliyoruz arkadaşlar.
Abi hızlan biraz. Hızlan abi biraz. Hızlan abi biraz. Güzel. Ama vallahi beni şu an Recep abi bayağı bir korkuttu. Çünkü bir kere çok fena vurdu lastiklere, dubalara. Orada bayağı bir dedim herhalde gidecek yani. Gerçekten herhalde gidecek ama şöyle bakıyoruz. Hızlanma bu ne böyle, bas frene Recep abi. Passat gücü. Bu Passat ne kadar hızlıymış böyle. Abi bu nasıl bir hızdı öyle? <laughs> Abi araba muhteşem çıktı. Passat. Gerçekten çok güzel. Recep abi bak bir kere hata yaptın, gördün değil mi? Lan bir kere hata yapılabilir ya. Vallahi bir kere bir şey olmaz ya. Bir kere çarptım. Başka çarpmadım değil mi? Yok Recep abi başka çarpmadın ama çarpsaydım muhtemelen ehliyeti vermeyecektim ama bir hata olduğu için Recep abiye ehliyeti verdim arkadaşlar. Bir ehliyet daha geldi. Toplamda 4 kahramanımız ehliyeti aldı ama daha bitmedi. Sıradaki kahramanımız bizi bekliyor arkadaşlar. Batman'le devam ediyoruz. Karşınızda Peugeot 408 var arkadaşlar. Son yıllarda ülkemizde çok sevilen bir araba. Çok kullanılan bir araba zaten biliyorsunuzdur 408'i. İçi falan gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakalım Batman ehliyet sınavını geçebilecek mi? Çok merak ediyorum. Hazır mıyız? Batman başlıyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Dikkat et abi. Hop direkt başladı. Oo, bu kadar hazırsın yani. Hadi bakalım izliyoruz. Tırmanmayı güzel yaptı. İnişe bakalım. İniş de gayet güzel abi. Çok iyi gidiyor ya. <laughs> Vallahi çok güzel gidiyor. Yani gördüğünüz gibi sorunsuz performans geliyor şu an için. Tabii daha bitmedi. Burada minik minik kaydırarak gördüğünüz gibi tamamlamaya çalışacak. Lastiklere çok fazla çarpmadan bitirmesi gerekiyor Batman'in. 408 çok güzel. Şimdi buzlu bir tırmanma var. Buzlu yollarda arabayı iyi kullanması gerekiyor ehliyet alan kişilerin, alacak kişilerin. Ve Batman de şu an için arabasını kaydırmadan tırmandı. İnişine bakalım bir de. Onu da çok güzel ve kontrollü bir şekilde yaptı ama orada girişteki <laughs> tarladan dolayı ufak bir hasar oluyor. Ona bir hasar diye saymıyoruz arkadaşlar. O hasar diye kabul edilmez. Devam ediyor şu an için Batman. Peugeot 408 gerçekten muhteşem bir araba olduğunu bir kez daha gösteriyor. Şimdi bas gaza. Bas gaza, bas bas bas. Şimdi fren zamanı ve yine çok iyi bir fren sistemi ve gerçekten iyi bir hızlanması var. Peugeot 408 muhteşem bir araba arkadaşlar. Hemen Recep abinin yanına park edebilirsin Batman. Aynen abi böyle güzel. İn bakalım. Ehliyet verelim mi? Verdik arkadaşlar. Batman de ehliyeti aldı. Şu ana kadar yarışan tüm kahramanlarımız, tüm Peugeot arabalar, tüm Volkswagen arabalar ehliyeti aldı. Gerçekten güzel bir gün, eğlenceli bir gün. Sıradaki kahramanımız bakalım ehliyet sınavını geçebilecek mi?
Sıra kaptanda. Bakalım kaptan bugün neler yapacak arkadaşlar. Volkswagen Golf'ü kullanacak kaptan. Araba çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Rengi bayağı iyiymiş. İçine bakalım. Vay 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 vay. İçi de zaten yani kötü demek mümkün mü arkadaşlar? Muhteşem gözüküyor. Gerçekten muhteşem gözüküyor. Kaptanı izleyeceğiz. Aman kaptan, ne oluyor dostum? Örümcek abi ya. Çok heyecanlandım. Volkswagen Golf'ü bayağıdır kullanmıyordum. Ehliyet sınavına da bayağıdır gelmemiştim. Umarım ehliyetimi kaybetmem bugün. Hadi bakalım, umarım kaybetmesin, ehliyet veririz sana. Hazırsan başlayabilirsin. Aman aman. Aman abi, iki kere vuruyordun neredeyse ya. Kaptan ne yapıyor? Abi iki kez vuracaktı, bir sağa bir sola. Dikkat et biraz. Vallahi şu an korkmaya başladım ha. Bak böyle yaparsa sıkıntı olur arkadaşlar. Yani ehliyeti vermeyebilirim çünkü hasar alacak gibi gözüküyor. Kaptanın şu an sürüşüne bakarsak Golf'ü izliyoruz. Bakalım Volkswagen ailesinin sevilen arabası Golf. Bugün kaptanla ehliyet sınavında neler yaşayacak? Aman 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 aman. Aman abi dikkat et. Vay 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 vay. Kaydırmaları çok güzel bu arada. Ama beni korkutuyor niyeyse. Buzlu tırmanmayı çok güzel yaptı. İnişine bakalım bir de. Abi yok, güzel ya. Güzel yani, hasar yok. Hata olabilecek gibi oldu böyle. Hata yapacakmış gibi hissetti ama yok, olmadı arkadaşlar. Sıkıntı yok ama daha yeni sınavımız bitmedi. Devam ediyor yavaş yavaş yavaş. Şimdi burada hızlanıp fren yapacak. Bu freni iyi yapması lazım arkadaşlar. Bas gaza, bas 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 bas. Şimdi fren ve çok iyi. Fren yapıp sağa sola çarpar, kaza yaparsa araba, o zaman ehliyette sıkıntı olabilir arkadaşlar. Çok güzel ve kontrollü bir fren sistemine sahip. Hem de frene çok iyi basıyor kaptan. Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Şimdi Golf'ü şöyle nereye? Ha, buraya park et, olur. Olur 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 olur. Gayet güzel. Tabii ki ehliyeti hak etti kaptan arkadaşlar. Durumlar gerçekten güzel gidiyor gördüğünüz gibi. Herkes ehliyeti aldı bugün. Sıradaki kahramanımızı izleyelim. Bakalım o bugün neler yapacak. Evet, sona hafif ticariler kaldı arkadaşlar. Önce Demir Adam'ı izleyeceğiz Peugeot Rifter'la. Sonra da Superman Volkswagen Caddy'yi kullanacak. İkisi de hafif ticari. Sevilen arabalardan. Bakalım Peugeot ailesinden Rifter neler yapacak? Ehliyet sınavını tamamlayabilecek mi? Tabii ki bu Demir Adam'a bağlı arkadaşlar. Dikkat et. Bekle abi. Hazırsan direkt başla ya. Aynen başlasın abi. Direkt beklemesine gerek yok. Dikkatli bir şekilde Rifter'ı izliyoruz arkadaşlar.
Ama çok iyi gidiyor fark ettiyseniz. Yani ya en ufak sıkıntısız şekilde de tamamlıyor arkadaşlar. Hata yok. Hiçbir hasar yok, kaza yok. Tabii ki biz de böyle yaptıklarında ehliyeti veriyoruz. Şu an için Peugeot Rifter çok güzel devam ediyor. Demir Adam'la daha da iyi gitmesi lazım. Dikkat et. Allah Allah Allah. Az kalsın vuruyordu. Dikkat et abi. Güzel. Şimdi tırmanma zamanı. Burayı tırmanamayan direkt ehliyeti iptal arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ama güzel bir şekilde çıktı. Şimdi inişine bakalım. Onu da tabii ki çok güzel bir şekilde tamamladı. Devam arkadaşlar. Daha bitmedi. Şimdi tarlanın içerisinde çamurda güzel gitmesi lazım. Arabayı devirmemesi lazım. Büyük hasarlar aldırmaması gerekiyor Demir Adam'ın arabasıyla beraber. Burayı da geçti. Şimdi hızlanıp fren testindeyiz. Bas abi frene, bas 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 bas. Çok güzel. Bakın araba dümdüz durdu, gördünüz mü? Yani gidip de böyle sağa sola çarpıp da bir şeyler yapmadı. Bunu yaptığı zaman ehliyet gidebilir. Onu söyleyeyim sizlere. Aman aman Thor niye korkuyorsun dostum? Adam park edecek sadece. Evet arkadaşlar. Tabii ki Demir Adam'a da ehliyeti verdik. Şu an durumlar çok iyiye gidiyor gördüğünüz gibi. Tüm kahramanlarımız ve tüm arabalarımız ehliyeti almayı hak etti. Son kahramanımız Superman'i izleyelim. Sonra da sonuçlara beraber bakalım. Superman'i izleyeceğiz. Volkswagen Caddy ile bakalım Volkswagen ailesinin son arabasıyla, hafif ticari arabasıyla neler yapacak arkadaşlar. Umarım iyi iş çıkartır, bitirebilir. Ya bence bitirir ama tabii yine de bu bir ehliyet sınavı arkadaşlar. Her an her şey olabilir. O yüzden dikkatli bir şekilde izleyeceğiz. Direkt başla. Direkt başla abi, hazırsın zaten. Haydi bakalım. Dikkat. Buraları geçti. Tırmanmasına bakalım şimdi. Çok güzel. Abi bugün gel. Allah. Abi. Of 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 of, çok güzel falan diye övecektim de abi bu büyük bir sıkıntı. Arkadaşlar iniş kısmındaki hataları gördünüz değil mi? Süpermen bir 5 saniye bekle, düşünmem lazım. Abi yani çok büyük bir hata. Şöyle yapacağız. Aslında burada direkt diskalifiye edebilirdim ama bir görmek istiyorum devamında neler yapacak Süpermen. Devam etsin sınava. Eğer sınavda ufak bir hatada ehliyetini vermeyeceğim Süpermen'in. Haberiniz olsun. Süpermen devam et dostum. Çok büyük bir hataydı çünkü arkadaşlar. Devamında dediğim gibi ufak bir hatada bile ehliyetini iptal edeceğim Süpermen'in. Haberiniz olsun. İzliyoruz. Bakalım neler olacak. Ben de çok merak ediyorum. Dikkatli bir şekilde. Şimdi tırmanmasını yapıyor.
Tırmanmayı güzel yaptı gördüğünüz gibi. Haydi bakalım bir inişine bakalım şimdi. İnişte gayet başarılı. O çakılmalara sıkıntı yapmıyoruz biliyorsunuz. Yine söyleyeyim, hatırlatayım. Çünkü burası tarla. İnerken öyle bir hasar olabiliyor. O zaten hepsinde oluyor hemen hemen. O yüzden sıkıntı yok. Artık son bölgeye doğru. Aman abi devam et. Şimdi bas gaza. Bir de frenle bakalım. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim size. Bugün ehliyeti kaptırmaya en yakın Süpermen oldu. Ama tabii ki söyleyeyim, ehliyeti verdim Süpermen. Ama dikkat etmelisin dostum. Yani gerçekten dikkat etmelisin. Bir de Recep abi bugün birazcık sıkıntı yaşamıştı sanırım. İkisi sıkıntılı oldu birazcık ama sonuç olarak ehliyeti aldı. Bugün hem Volkswagen ailesini hem de Peugeot ailesini, tüm kahramanlarımızı tebrik ediyoruz. Gerçekten çok güzel yarıştılar. Zorlu bir ehliyet sınavında tamamı başarılı oldu arkadaşlar. Umarım favorilerinizi yazmışsınızdır ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.